Ortayı yapıyor ceza sahasına doğru. Pelkas uzaklaştırmaya çalıştı. Ceza sahası dışından vuruş. Nefis bir gol. Bu kez Guilherme geldi. Yaptı ortasını arka tarafa. Bir kafa top ağlarda. Ahmet ve Serdar içerideler. Cikalleshi kontrol etti. Cikalleshi dışarıya attı. Luis Gustavo'nun pası. Ceza sahasına gol şansı. Serdar vuruyor, savunmaya çarptı, top dışarıda. Can kurtardı. Bir çalımda. İrfan Can ceza sahasında. İrfan yaptı ortasını. Valencia vurdu. Kaleci kurtardı. Valencia bir önce daha üst direkten döndü. Üzerine gitti rakibini Valencia. Ceza sahasında Valencia vurdu. Kaleci kurtardı, bitti. Serdar ceza sahasına girdi. Serdar çaprazda. Serdar kale sahasına doğru çıkardı. Yandan dışarıya. Gide Tisserand yaptı ortayı. Ceza sahasına Valencia dışarıya attı. Orta içeriye. Ceza sahası içinde Soner vurdu. Berke kurtardı. Serdar kaçtı. Şimdi Serdar'a. Serdar ceza sahasında karşı karşıya. Serdar vuruyor. Yandan dışarıya. İrfan Can geliyor. İrfan Can kaleye gol! Sağ kanatta Mihailak kurtardı rakibinden. Mihailak ceza sahasında. Mihailak karşı karşıya. Mihailak vuruyor yan filelerde.